45. Asliye Hukuk Mahkemesi, İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi hem İstanbul Valiliğine hem de Yüksek Seçim Kurulu'na bir yazı gönderdi. Ve yazıda yarın yapılacak olan, yani 19 Ekim 2025 tarihinde İstanbul'da yapılacak olan kongreye ilişkin bir tedbir kararı uygulamasını istedi. Hem YSK'dan istedi hem de İstanbul Valiliğinden istedi. YSK bugün gene toplandı. Gene aynı senaryo, aynı yaşananları bir kez daha yaşadık bugün. Ve YSK bugün bu kez başkan değil başkan vekili Ekrem Özübek bir açıklama yaptı toplantının hemen akabinde. Dedi ki CHP İstanbul İl Kongresi'nin yapılıp yapılmayacağı hususunda kurulumuzdan görüş talep edilmiştir. Bakın buranın da altını çiziyorum sevgili izleyiciler. Görüş talep edilmiştir diyor. Görüş soruyorlar diyor. Olup kurulumuzca usulüne uygun olarak başlamış olan kongre süreçlerinin yüksek ilçe seçim kurullarınca durdurulamayacağı hususunda karar verilmiştir diyor. Gürsel Bey, YSK'nın bu kararı bir önceki kararları gibi bu kongreler devam edecek şeklinde. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim siz? Ve yarınki kongrenin sonucunda nasıl bir tablo bekliyor İstanbul CHP'yi?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kamuoyuna bir duyuru yapmak istiyorum. Uzun süre gerek Halk TV, gerek Sözcü, gerekse Nov, yani eski Fox TV'nin sıkça konuklarından biriyim. Yani hemen hemen ayda birkaç kez bu üç televizyonun konuğuydu. Son dönemlerde üç televizyonun yalan, yanlış, iftiraya dayalı bir kısmı da ismi zikredilen, ismini zikretmek istemiyorum, çeşitli iftiracı ve itirafçı denilen isimlerin suç ortaklarını yayınlarına çıkararak gerek bana gerekse arkadaşlarımıza gerçekten çok ağır iftiralar, yalanlar sarf ettiler. Bugün TGRT yayınında da şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bir kere öncelikle benim en hukuksal hakkımdır. Yani örneğin mesela geçen gün bu televizyonları istemiyorum ama sonuçta arkadaşlarımız izliyorlar. Benim nerede olduğumu merak eden bir Nov televizyonunun ana haber spikeri var. Bir de bir haber sitesinin, bilinen bir haber sitesinin sahibi. Vallahi çok merak ediyorsanız bakın size burada çağrıda bulunmak istiyorum. Yayınınızı alırsınız. Yayınınızda ne sormak istiyorsanız çok açık, net bir şekilde binlerce soru sorabilirsiniz. Sadece yalnız siz değil, çokça arkadaşlarınızı da çağırabilirsiniz. Bunu ifade ederek sizin sorunuza geleyim.
Evet.
Şimdi baştan itibaren Dikkat ederseniz sorunun hep çözüm yanlısı olduk. Tedbir geldiği günden itibaren genel merkezimizle iletişim içerisinde sorunların ivedilikle hızlı çözülebilmesi için elimizden gelen bütün çabayı sarf ettik. Ama olmadı. Yani ilk günlerde çok olumlu bakıldı, olmadı. Şimdi ortada bir tedbir var. Ve bu tedbirden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi istinafa götürdü. Yani bu ne demektir? İstinafta bu yanlış kararı düzeltmek için başvuru yaptı. O zaman ne yapacaksınız?
Bir dakika, izleyicilerimize hatırlatmak için bir kez daha söyleyelim. Sizin geçici kurul olarak atanmanıza ilişkin verilen kararı istinaf etti, değil mi? İstinafa götürdü genel merkez.
Evet ya, tedbir kararı. Bugün İstanbul
Tedbir kararını, değil mi? Evet. Bunu CHP Genel Merkezi yaptı.
Tanımıyoruz diyor, istinafa götürüyor.
tabii CHP Genel Merkezi.
Tanımıyoruz diyor, istinafa götürüyor.
Evet.
O da ayrı bir çelişki tabii. Şimdi bunu götürdüğünüz zaman doğası gereği hızlı bir şekilde bu üst mahkeme dediğimiz bu üst mahkemede sorunu çözmesi gereken genel merkezimiz bu yöntemi denemek yerine başka yöntemler, sürekli işte kongreler yaparak aslında baştan itibaren de bir an önce bu sorunun bitmesi konusunda bizim de gayretlerimiz var. Ama ne yazık ki bu sorun bir önceki kongrede olduğu gibi devam edecek gibi gözüküyor. Umarım ki bir an önce istinaf mahkemesi bir karar verir ve bu karar neticesinde bu tartışmaları da ortada kaldırmış oluruz diye düşünüyorum.
Gürsel Bey, o zaman şunu mu anlıyorum? Yani mahkemeden bir karar çıkmadan yarın olağan kongre toplansa da bir sonuç alsa da bir şey ifade etmez mi demek istiyorsunuz?
Hayır, onu demek istemiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki yani baştan itibaren yapılması gereken, genel merkezin yapması gereken başvuru yapmış olduğu istinaf mahkemesinde bu süreci hızlandırıp çözmesi gerekirken bu yöntemi denememiştir. Şimdi ne oluyor? Ve bugüne kadar aslında başından itibaren bir önceki kongre dahil olmak üzere bugüne kadar çağrı heyeti olarak biz hiçbir sürece dahil olmadık. İtiraz etmedik, mahkemeye götürmedik. Aslında hukuksal olarak birçok hukuki olarak yetkimiz, etkimiz olmasına rağmen hiçbirini hayata geçirmedik. Çünkü biz gelirken dedik ki biz buraya kardeşler arasındaki kavgayı körüklemek için değil, kardeşler arasındaki sorunu çözmek için geldik. Halen o anlayıştayız ve bugüne kadar da en ufak bir sorun çıkarmadık. Yani burada anlatmak istemiyorum. Gerçekten geldiğimiz günden itibaren işte teslim almamız gereken karar defterinde tutun birçok araç gereç dahil olmak üzere hiçbirisini alamadık. Halbuki çok kolay alabilirdik.
Bir dakika Gürsel Bey, bir saniye. Karar defteri şu anda siz teslim almadınız mı efendim?
Alamadık, kendimiz bir karar defteri oluşturduk. Yeni bir karar defteri oluşturmak zorunda kaldık. Aslında bizim yani
Peki araç dediniz İstanbul İl Başkanlığı'na kayıtlı otomobillerden bahsediyorsunuz galiba.
hiçbir şey alamadık.
Onları teslim aldınız mı?
Yani onun hiçbir şey alamadık. Yani sadece bilemiyorum, yani onun şeyinde değilim ama bütün bunlar bizim çok net olarak, hukuksal olarak almamız gereken şeyler yapmadık.
Nerede? Arabalar nerede efendim? Yani şu anda icra yoluyla alabilirsiniz aslında, öyle değil mi?
Bunu elbette tabii ki ama bunların hiçbirisini denemedik.
Ama icraya başvurmuyor musunuz? Nedir? Tam öğrenmek istiyoruz.
Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi özellikle kirli medyanın uzun süredir baştan itibaren işte bizi kayyum olarak tarif etmeleri, sanki geldik böyle parti alıp götürecekmişiz gibi. Kaldı ki gerek ben gerekse iki arkadaşım, biz üçümüz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneklerinde okulunda yetişmiş insanlarız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olduğunu, nasıl bir siyasal sürecin içinde olduğunu her üç arkadaşımız da çok iyi biliyoruz. Ya bu kadar sorunların yaşandığı, yüzlerce arkadaşımızın tutuklu olduğu bir yerde yeni bir gedik açmamak adına sabırla, sabırla, sabırla süreci takip etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü nedenini çok iyi biliyoruz. Önümüzdeki günlerde de birçok sorunlarla karşı karşıya kalacağımızı görüyoruz. Çözüm, çözüm. Yine tekrar söylüyorum. Genel merkezin, başta genel başkanı olmak üzere bizi bu kadar yakından tanımalarına rağmen, yani hani tanımazsalar eyvallah diyeceğim. Çünkü ben birçoğunun abisiyim, arkadaşlarıyım, dostlarıyım. Benim Kemal Bey dönemi dahil olmak üzere bütün dönemlerde eğer bir haksızlık, bir hukuksuzluk, bir sorun varsa sürekli itiraz eden bir siyasetçiyim. Bunu herkes bilir. Ama bugünkü yanlışlara itiraz etmeyeceğim anlamına gelmiyor. Ama bugün bize verilen bu sorumluluktan dolayı daha sessiz, sedasız davranıyoruz. Ama ne yazık ki bir kısım meslektaşlarınız var. Kaşınıyorlar, yani durmadan kaşınıyorlar. Yapmayın be kardeşim. Benim en korktuğum insanlar kimlerdir biliyor musun Gürkan Bey?
Kim efendim?
Gerçekten dürüst, dürüst insanlardan korkarım. Dürüst insanların hiçbirisi de eleştirmedi. Ama arkadaşlar, yani o ismi zikredilen birçok iftiracı,
Biraz açıklayabilir mi orayı? Dürüst insan aklına korkarım dedi.
Evet, aslında Ali Bey doğru bir yere işaret ediyor Gürsel Bey.
birçok itirafçıyla,
Dürüst insandan korkarım derken tam ne demek istediniz? Onu bir açın da.
ya şimdi eleştirince korkarım, acaba nereye de bir açığım var diye kendimi gözden geçiririm.
Ha pardon. Bize tersini anladık burada.
Ama bu kadar, işte bu kadar Aziz İhsan'ın arkadaşı olacaksın, Ertan'ın yoldaşı olacaksınız.
<laughs>
Efendim 73 tane itirafçının yol dostu olacaksınız. Bizi eleştirmeleri ben kabul edemiyorum, içime sindiremiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bunlar benim yetiştiğim bu okuldaki bu geleneğe uygun bir şey değildir.
Şimdi oldu.
Bunu anlatmak istiyorum. Onun için bir an önce bu sorunların çözümü konusunda ben ve arkadaşlarım yapılması gereken ne varsa her türlü desteğe hazırız. İnşallah genel merkez yöneticilerimiz bu konuda bizim bu çağrımıza kulak verirler.
Şimdi Gürsel Bey, tam olarak anlamak için soruyorum. Yarın İstanbul İl Kongresi olarak mahallelerden başlayan, ilçelerle devam eden bir il kongresi toplanacağını söylüyorlar.
Evet.
Şimdi burası da bir başkan seçecek. Bir yönetim kurulu oluşturacak. Siz pazartesi günü bu konuda başka bir, yani karar gelinceye kadar, mahkemeden bir karar gelinceye kadar ben görevimin başındayım mı diyorsunuz?
Efendim bizim şu anda mahkeme yoluyla bir görevimiz var.
Evet.
Yani tedbir var ve tedbirden dolayı da çağrı heyetiyiz. Bu görevimiz istiyoruz ki hemen sonlansın. Bir an önce biz de kurtulmak istiyoruz. Bununla ilgili nasıl bir kararın alınıp alınmayacağını doğrusu biz bilmiyoruz. Biz şu anda ya bugünden itibaren biz görevimizin başındayız.
Ha, mahkeme kararı.
Ama önümüzdeki günlerde pazartesi gün, 3 gün sonra, 5 gün sonra nasıl bir karar çıkacak onu bugünden kestirmemiz mümkün değil.
Başında. Anladım.
Biz şu anda görevimizin başındayız.